Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Kıvanç'la beraber Minecraft'ta C S G O oynuyoruz. Ee, silah modu falan yok. Öğrenirsiniz birazdan arkadaşlar. Dur lan dur. Lan, lan benim karakterim bu arada arkadaşlar, karakterimi biraz daha sık yaptım. <laughs> Lan Kıvanç, ana öldüm lan. Neyse ben karakterimi düzeltince geleceğim arkadaşlar.
Za.
Arkadaşlar düzeltemedim. Şu tipsiz karaktere bak.
Ne tipsizi be. Benim kullandığımdan daha güzel.
Bence çok iğrenç. Eski karakterim bence daha güzel.
Benim kullandığımdan daha güzel.
Dur şimdi başlayalım. Küçük de zamanımız var. Kaç olan yansın.
Aa, bir.
Birazcık bağırarak konuş Kıvanç sen.
Birkaç hadi.
Sen biraz bağırarak konuş.
Tamam.
Oradan değil.
Ha.
Orta. Şaka yaptım burada. Şimdi vagon. Hadi gidelim. Dur arkadaşlar, ben de o sırada sabah yapayım.
Bu ne lan?
Sabah mı savaşalım gündüz mü? Allah gidiyorum. Arkaya doğru gidiyorum.
Ben de. Aa!
Ben sesli bir şey. Aa orada ses var. Hadi atla.
Ben de karşı tarafa mı geçeyim?
Ölüyordum. Gel şuraya. Karşı tarafta var mı ki?
Ne bileyim.
Hayır, gel buraya.
Yapabilen sen değil mi?
Hayır. Bir tane ok alsan yetiyor. Oklar sınırsız zaten. Allah, şunlardan al. Bundan al.
Şu kılıcı al.
Şundan al.
Yok.
Bundan. Bundan hatta iki tane al. Ne olur ne olmaz. Ya karakterim iğrenç la. Şöyle envanter düzün.
Kaç tane alıyorsun potion'dan?
Kanka istediğin kadar alabiliyorsun bu olsunlardan. Şu neye yarıyor?
Hayır.
İyi.
Ya zehir var.
He tamam. Aa!
Yapma, sen başlattın.
Dur tamam, şu neye yarıyor? Gel buraya.
Hayır.
Gel.
Ne?
Kıvanç gel şuraya bu.
Ne? Ya o da aynı şey.
Cam iksiri olabilir bak. Hayır.
Evet.
Hayır.
Aynı.
Ne?
Güçsüzlük verdi bir de ya.
<laughs> Tamam o da güçsüzlükmüş. Bu ne? Cam bu bak. Cam mı verdi?
Ali ölüyor.
O cam mı verdi? Bu cam mı? Attım. Ah. Tamam. Zehir.
Allah belanı.
<laughs> Tamam. Ee, hepsinden alırım. Hepsi güzel.
Sen var ya ananı.
Benim annem seni de anlar. Ben hepsinden ikişer tane aldım. Ama var, kapı var burada. O şeye gidiyor bu arada arkadaşlar. Ee, ilk geldiğimiz yere. Ben baktım çünkü videoya başlamadan önce map'i birazcık inceledim. Tamamdır abi.
Allah Allah.
Ne ya, küfür etme. Hadi.
Ya sen de küfür ettirecek duruma getirtme kendini.
Hey. Başlıyor.
Ya ne başlıyor daha eşyalar?
Aa, aldım iksirini.
Eşyalarım yok he.
Burada burada yanımda mal ya.
E neden başlıyorsunuz?
Lan. Hadi başlıyoruz.
Tövbe yarabbim ya.
Hadi arkadaşlar, bu arada e, genellikle videoları artık bu texture pack'le çekeceğim.
Bulamıyorum.
Mal benim yanımda diyorum.
Ya bulamıyor.
Salak.
Mal, labirent gibi map.
Yanıma yanıma gel, yanıma ismim var. <laughs> Ya abi ya.
Mal geliyor, ne yapayım?
Dört dakika oldu, hadi üç olan yansın.
Senin yüzünden.
Hadi be.
Ali zırhım yok.
Bak bir ses de o kadar var. <laughs> Hadi.
Bekle düzel.
Git bir yere. Git bir yere. Ben bu tarafa gideceğim. Lan baş git.
Lan bu da.
Git bir yere. T N T'yi aldım mı?
Hayır.
C S G O maplerini de bilmiyorum. Tamam hadi başladı.
T N T mi var?
Evet.
Nerede?
Ana kapılar çok güzel. Kanka gördüm seni. T N T chest'te kanka. Aldın lan sen. Onun sesi gibi bir şey geliyor. Allah! Allah! Kılıç ne kılıç? Oo kılıç tek. Ay. Kılıç tek atıyor ha. Oğlum ben buraya neden geldim lan, mal mıyım? Oğlum şu anda heyecandan. Allah! Ana!
Abi tek atıyor.
Çekil.
İğrenç lan.
Ne iğrenç. Silah tek atar.
Asimov mu? Asimov mu?
Sniper bu. Sniper tek atmıyor mu?
Ya git ya, sniper'mış.
Sniper tabii, ne sandın?
Kim uydurmuş?
Ne sandın? Sniper oğlum bu.
Yine vuran mı?
Ee, ben de geber.
Vuran mı?
İyi videona gelmiyor.
Tamam gel gel. bir sıfır. Ya dur, C S G O'da sniper tek atmıyor mu?
Bak. Bazen.
İyi.
Nereden vurduğuna bağlı.
Kafadan ben vurdum.
Çok biliyormuş gibi. Donum.
Durun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kıvanç dur, bir şey deneyeceğim. Tamam. Ama malım ya ben. Allah bir bana çıktı. Dur şuradan yine yes. Ay, bu değil. Neyse. Varmış bizde. Tamam hadi kanka bas. Ha. Dur gece mi kapışalım gündüz mü?
Gece.
Tamam başladı. Kıvanç neredesin? Korkuyorum ha. Gördüm. Arkadaşlar göremez ya. Sabah kapışalım istersen.
Hayır.
Arkadaşlar siz göremezseniz bir dahaki bölüm sabah kapışırız. Abi çok heyecanlı. Hii, kafasını gördüm. Buradasın değil mi lan?
Ali.
Ah! Korkuyorum.
İzliyorum seni.
Ananı yemin et. Ananı. Şu anda yüz ifademi görmeniz lazım.
Neredesin?
Kıvanç görüyor musun şu anda beni?
C E D E
Kıvanç dur, görüyorsan görüyorum da.
C E
Kıvanç.
S C E C
Bir ok atar mısın yanıma?
Atayım mı?
Evet.
Atayım.
Evet. Atar mısın?
Sana doğru bir ok geliyor.
Kıvanç atar mı? Attı. Gördüm orada. Hayır. O taraf attı. Göründü.
Şuradan geçti. Kapının arkası. Çak. Aa, aa, bir can. <laughs>
Yeah. İki bir on beş.
Keep inventory var.
Yani.
Yeah. Olsun bir bir şu anda. dokuz dakika olmuş lan. Dur o zaman iki de bitsin.
İki de bitsin mi?
He?
Olur.
Ben hadi hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Başladı. Altıma şişiyorum. Beni görüyor musun?
Evet.
Abi şu iksirleri hiç kullanmıyoruz.
Evet. Kullanmak mı istiyorsun?
Sen şu anda beni görüyorsan bir ok atar mısın? He?
Ben ok atarak belirtmem kendimi genç. Ortama çık da sen ben seni öldüreceğim. Çifte basma bebeğim.
Hadi. Aa, görüyor. İmdat. Komşular. Kıvanç. Orada. Aa, aa! Ben kendi okumla kendimi öldürdüm.
Gerizekalı.
Elim ayağım titriyor. Dur dur daha on dakika olmuş. üç olan yansın. Dur dur. Hadi acır mısın? Ben değildim. O vallahi çok korkunç. Al sana. Den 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 yakın dövüş, yakına dövüş, dövüş, dövüş. Allah. Hayır, hayır.
İşte bu. İşte bu.
Ya bu ne? Şu an tableti fırlattım, yatağa vurdum. Yeter. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine bir oda baskını. Ya of, saymıyorum ben bu eli arkadaşlar. Neden mi saymıyorum? Birincisi ben karanlıkta göremedim.
Kaç kanka?
Ha?
Bir dakika.
on bir.
Bir daha.
Birincisi arkadaşlar ben karanlığı göremedim. İkincisi karakterim kötüydü. Ben hep karakterimi düşündüm. Ne boktan bir karakterdir you diye.
<laughs>
Bodoş. Tövbe tövbe. Çok pis küfürler kullanıyorum artık, sinirlerim bozuldu. Çok elim ayağım titriyor. Amına kodum ne vuruyorsun hala ya? Sinirim bozuldu, küfür ettirtiyor bana. Neyse arkadaşlar. Ee, eğer daha çok bundan istiyorsanız like atmayı unutmayın ve arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın.
Komik çocuğu. Atmıyor.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bekle.
Bye bye.
Yanında benim de olmam lazım.
Nah gelirsin yanıma.